Hello everybody. Bugün sizlerle birlikte MEXC Global borsa sitesini inceleyeceğiz. Evet, bu sefer birazcık farklı bir video oluyor. Çünkü genel olarak NFT borsaları ve DeFi, pardon NFT kripto para birimlerini ve DeFi paralarını inceliyoruz. Hatta çoğunlukla Binance Smart Chain altyapılı tokenları inceliyoruz. Şimdi bu borsayı size anlatmaya çalışacağım. Biraz geniş kapsamlı olmasına rağmen kısa bir şey çekmeye çalışacağım sizinle birlikte. Ana sayfada direkt gördüğünüz gibi USDT, Stablecoin, Tether var. Bunu almak için mesela örneğin buraya bir miktar yazdığınızda sizi bir siteye yönlendiriyor, otc.mexc.com'a. Burada direkt kredi kartıyla gördüğünüz gibi işlem yapabiliyorsunuz. Kredi kartınızla dolar alabiliyorsunuz kripto olarak. Bunun dışında launchpad'ler var burada gördüğünüz gibi. Birazdan değineceğiz. Şuradaki yazıları size anlatmaya çalışacağım. Burada airdrop'lar var gördüğünüz gibi. Bu airdrop'lara tıklayarak hepsine katılabiliyorsunuz. Airdrop kazanmak için oy kullanın diyor. Burada gerekli bilgileri vermiş. Bunun dışında sağ altta 1000 dolarlık bir ödül görünüyor. Bu ödülle alakalı gördüğünüz gibi bir yazı var. 1000 dolar yani Tether olarak veriliyor tabii. Stabil coin olarak veriliyor. Vadeli işlem bonusuna kadar kişisel yeni kullanıcı ödülünüzü talep edin demişler. Burada sevgili kullanıcılar diyor ve bir yazı yazmışlar. Onun dışında ödüller aşağıdaki gibidir diyor. Vadeli işlemler hesabınızı açın ve 5 dolar vadeli işlem bonusu alın demişler. İlk para yatırımı 300 dolarda 5 dolar, 500 dolarda 10 dolar ve 2000 dolarda 20 dolar diye bir bonus verdiklerinden bahsetmişler. Ve diğer ticaret ödülleri, topluluk ödülleri gibi gibi değişiyor. Burada bir sürü ödül veriliyor. Yani bu token biraz cömert diyebiliriz. Sürekli bir kampanyalar, sürekli bir airdroplar ve para dağıtıyorlar. O şekilde söyleyebiliriz. Borsalarına kaydolmanızı teşvik etmek için elinden geleni yapıyorlar yani. Bunun dışında ben size bir link vereceğim. Bu link ile direkt olarak kaydolabilirsiniz ve %50 indirim yapıyor satışlar için. Evet. En çok kazananları görüyorsunuz günün. %300 küsür yapanlar var. Imon diye bir token. Ben daha yeni duyuyorum, ismini bilmiyorum. Çünkü haftanın en çok kazananları burada. Aynı şekilde devam ediyor. Zaten borsa şu an felaket düşmüş durumda. <laughs> Onun için çok kazanan olacağını zannetmiyorum. Bunlar da düzeltme yiyerek eski hallerine gelebilirler. Şu an bir yatırım tehlikeli yani. Benim size önerebileceğim şey şu an tarih vereyim tabii size. 17 Kasım'da çekiyorum videoyu. En az bir gün izlemeniz gerekiyor. Şu an yaptığınız herhangi bir hareket kumar olabilir. Aşağıya düşebilir, yukarıya çıkabilir. Onun için biraz dikkat etmenizi öneririm.
Burada MEXC uygulamasıyla her yerde kolayca işlem yapın demişler ve Android, Windows uygulamalarını çıkarttıklarından bahsetmişler. Gördüğünüz gibi bir kare kod var. Direkt olarak indirebiliyorsunuz. Aşağı tarafta ise kaldıraç ile karı maksimize edin. 125 kata kadar kaldıraç, aynen Binance sistemi gibi düşünebilirsiniz. Zaten aynı borsalar ama bu da altta kalır bir borsa değil. Kendi tokenları da var. Birazdan göstereceğim. Yüksek kaldıraç hem de likidasyon riski yok demişler. Burada toplulukla alakalı bir bilgi var. Twitter'larına girmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Twitter'ları bile 10'a ayrılıyor neredeyse. Yani 2, 4, 6 adet dilde farklı var. Fanlar için açılan var, borsa için açılan var ve diğer Filipinler, Portekizce ve Arapça şeklinde farklı dillerde de açılmış. Evet, MEXC Global'i takibi alalım. 282.700 küsür takipçileri var. En son sabitlenen mesaj 15 Kasım'da görünüyor. Onun dışında gördüğünüz gibi sürekli olarak topluluklarını bilgilendiriyorlar zaten. Bayağı bir geniş kitleye hitap eden bir proje. Bugüne kadar anlattıklarımızın en büyüğü diyebilirim size net olarak. Evet. Sosyal medya adreslerini burada görüyorsunuz. 6 adet link var burada ve CoinMarketCap, CoinGecko gibi listeleme sitelerinde de listelenmiş zaten. Buradan görebilirsiniz. Sayfayı yenileyelim ve güncel değeri görelim. %14 düşüş var ama şu an tokenların hepsi düştüğü için hiç bu önemli bir durum değil. Yani bütün tokenlar şu an, bakalım isterseniz. Direkt göstermek daha mantıklı. Evet. Kırmızı kan ağlıyor şu an ortalık. Yani yapacak bir şey yok. Bir sürü yatırımımız var ama <laughs> beklemek gerekiyor. Sabır işi bu token işleri. Kesinlikle heyecanlanıp paranızı, yani bu Bitcoin için geçerli değil. Yani altın da olabilir, dolar da olabilir. Yani bir zarar ettiğinizde beklemek her zaman daha şeydir, yani faydalıdır. Çünkü tekrar eski yerine gelme ihtimali var. Tabii aşağıya düşebilir, o başka bir şey ama kısa vadede ise uzun vadede düşünüyorsanız paranızı bozmayın. Bekleyin. Her zaman size önerdiğim gibi bu kırmızılıklar her zaman geçer. Eski geldiği yere tekrar bulur. En kötü verdiğiniz parayı geri alırsınız diyebilirim sizlere. Aşağıdaki gerekli bilgileri verdim. Buradan sağ üstten gördüğünüz gibi dolar kuru veya farklı kurlarda para birimini seçebiliyorsunuz. Onun dışında dil seçeneği var burada. 2, 4, 6, 8, 13 tane. 11 tane pardon. 11 dilde verilmiş. Asya dillerinin çoğu var burada. 2 dil verilmiş. 4 dil verilmiş. Diğer diller bizi karşılıyor. Burada direkt olarak bütün borsaların, pardon, bütün tokenların, coinlerin bilgileri geçiyor. Kendi coinleri burada. Gördüğünüz gibi böyle bir arayüz bizi karşılıyor.
Hesaptaki bir bende doğrulama vesaire istiyor. Buradaki bunlar zaten size de istenecek. Vereceğim linkten üye olabilirsiniz. Bunun dışında gördüğünüz gibi alışlar satışlar buradan sol taraftan kayıyor. Sağ taraftan ise gördüğünüz gibi güncel diğer tokenların, coinlerin hareketlerini inceleyebiliyorsunuz. Piyasadaki işlemler burada görünüyor. Ne kadarlık, ne kadardan ne kadar alınıyor ve emirler nasıl olduğuyla alakalı bilgiler burada geçiyor. Benim de şu an burada emirim var gördüğünüz gibi. Satma gibi bir niyetim yok aslında ama bir yatırım aldım ve burada tutuyorum bunu. Uzun vade gördüğünüz gibi. <laughs> Bayağı bir uzun vade, 45 dolar. <laughs> Yani şu an 200 dolarda. Ama bildiğiniz üzere yani hiç beklemediğimiz tokenlar 10 kat 20 kat yaptı gözümüzün önünde. Niye olmasın? Onun için biraz yukarıya düşünmek lazım. Çünkü ben ne alsam ve satsam pişman oldum bugüne kadar. Hep çıktı çünkü yukarıya doğru yükseldi. Evet, Launchpad bölümünde ise bu şekilde bir bölüm bizi karşılıyor. Bunu çevirelim. Evet. Genopets ile alakalı bir Solana'da aktif bir yaşam tarzı yaşamayı eğlenceli ve karlı hale getiren, oynaması ücretsiz, kazanmak için taşın bir NFT oyunudur demişler. Genopets kullanıcıların mobil cihazlarından ve giyilebilir cihazlardan gelen adım verilerini blok zinciri Pay to Earn ekonomisiyle birleştirir. Böylece oyuncular Genoverse'i geliştirirken ve Genopet petleriyle savaşırken gerçek hayatta harekete geçmek için kripto kazanabilirler demişler ve toplam arzın 100 milyon olduğundan bahsediyorlar. Başlangıç saati 17 Kasım'da olacak, saat 11'de. Türkiye saatleri gösteriyor. 8 saat sonra zaten ulusal olarak da aynı saatte, aynı zaman diliminde, farklı zaman dilimlerinde aynı saatte diyebiliriz aslında. Bu şekilde bu referans bölümü var. Bunları incele incele saatler sürer. Onun için ben sadece göstereceğim size. Siz tıklayarak bakabilirsiniz. En önemli yerleri size gösterdim. Ticaret işlemi için zaten buradan direkt olarak mesela bir token seçip az önce gösterdiğimiz gibi veya aynı token seçelim mesela. Burada gördüğünüz gibi bir bölüm var. Az önce geçtiğimiz yer tabi burası. İncelemiştik buraları. Ortadaki yer ise margin görüyorsunuz. 10x'e kadar burada margin ekleyebiliyorsunuz. Spot piyasası olarak da normal direkt olarak alım satım işlemi yapabilirsiniz buradan. Bakın burada emirler görünüyor. Mesela 5 Litecoin almak için direkt olarak bütçeniz varsa buradan alabilirsiniz. Zaten maksimum olarak böyle geçiyor elinizde varsa. Buradan ise emir verebilirsiniz. Mesela Litecoin 220'ye düşünce al diyebilirsiniz buradan. Evet, ödül merkezi burada. Bizden doğrulama yapmamızı istiyor. Doğrulamalardan sonra da 5 dolar ödül vermesi gerekiyor yanlış değilsem. Öyle olması gerekiyor. 5 dolarlık bir ödül veriyor herkese doğrulamaları yapınca. Evet, burada gördüğünüz gibi başlatma panelinden bahsediyor. 100 MX ile katılınabilir demişler. Launchpad'den bahsediyor burası.
Evet, diğer işlemler burada. Kaldıraçlı ETF. Sürekli bir onay çünkü yeni bir hesap benimki de. Size incelemek için açtım. Evet, al sat bölümü burada. Kredi kartıyla alabiliyorsunuz. Zaten marjin alanı satımı vesaire burada yazıyor. Kripto almak için bir bölüm var. otc.mexc.com sitesinden de buradan da aynen kredi kartı işlemlerini yapabilirsiniz. Bütün detayları verdiğimi düşünüyorum. Burası zaten Ethereum stake etme, havuz, değerlendirme oylaması vesaire vesaire, burada finansla alakalı bilgiler var. Varlıklarınızı buradan bakabilirsiniz. Emirleri, işlemlerinizi buradan bakabilirsiniz. Duyuruları buradan inceliyorsunuz. Ayarları burada. Buradan güncel akan coin fiyatlarını görebilirsiniz. Destek için de buraya basabilirsiniz ve online müşteri hizmetlerini bakabilirsiniz ve Telegram adreslerini burada görüyorsunuz. Farklı ülkelerden 2, 4, 6, 8, 16 tane ülkenin, Türkçe'de dahil olmak üzere 16 ülkenin Telegram adresleri burada mevcut. Topluluklara katılarak bilgileri takip edebilirsiniz. Yine sol altta yine bir dil ve kripto kurunu seçmek için bir bölüm koymuşlar. Duyuruları buradan takip edebilirsiniz veya sağ üstten gördüğünüz gibi takip etme bölümü var. Başka anlatacağım bir şey kalmadı. Sormak istediğiniz bir soru varsa bana direkt olarak ulaşabilirsiniz. Kayıt linkini zaten aşağıya bırakacağım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.